Arkadaşlar selamlar. Ziraat Bankası'nda şubeye gitmeden telefon numaranızı güncellemeniz mümkün. Ancak şu bilgiyi aktarayım. Bir banka kartına ve yeni kimlik kartına ihtiyacınız gerekmekte. Buradan diğer işlemlere tıklıyorum. Ardından telefon SIM kart işlemleri'ne tıklıyorum. Daha sonra cep telefon numarası güncelleme kısmına tıklıyorum. Bu sayfada ise gerekli TC kimlik numaramı doldurarak devam ediyorum. Sonra açılan sayfada gerekli kart bilgilerimi doldurmaya devam ediyorum. Şimdi bu aşamada ise kimliğimin fotoğrafını çekmem gerekmekte devam diyorum. Burada kimliğinizi nasıl okutmanız gerektiğini sizlere gösteriyor. Devam diyorum. Ve burada artık kimliğimi okutmam gerek. Tabii ki ben okutamıyorum. Yeni kimlik karşısına sahip değilim. Sadece sizlere bu videoda nasıl güncelleyebileceğinizi anlatmak için çektim. Bu sayfadan sonra da 5. aşamada da büyük ihtimal yeni telefon numaranızı soracak. Onaylatma kısımları çıkacak. Onaylarsanız da telefon numaranızı başarıyla güncellemiş olursunuz. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Yararlı bulduysanız videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın.